Bir yazmış çok hoşsun. Gerçekten mi? Bence de. Diyor Ajdar'ı al. Ajdar ben... Kızlar daha bende elbise çok. Aşkım ben bir yeri yaptırmamışım. Kilo almışım. Ben şu an eskisinden daha kiloluyum. Ben eskisinden daha kiloluyum şu an. Eskisinden üç kilo fazlam var şu an. Eskisi gibi kiloluyum yani. Eskisinden daha kiloluyum yani. Gene kilo aldım. Ama bunlar imajı var ya, bunu denemeyeyim ya da. Neyse yeterli bu kadar bugünlük. Yarın size yeni elbiseler denerim. Onlar bana... Aşkım bunakları alsam bu fiziğimle aşık olurlar. Hadi ben üstümü değiştirip geliyorum. Mert Kaos bizden prim kastı dedi. Nasıl yani? Ben Mert Kaosgil'den prim kasmışım. <laughs> Benim prime ihtiyacım var mı acaba? Ben şu an istesem, yani şu an isteyeyim bu saatte gene kendimi on bin, on beş bin izletebilecek kapasitede bir kadınım. Ben çok zekiyim, salak değilim yani. Yoruldum. E tamam hadi kırmızıyı da, ama kırmızıda göbeğim çıkar bu gece. Çünkü şu an göbeğim var biraz, kırmızıda da çok belli olur. Çok yemek yedim ya. Yemek yedim, kahve içtim, çay içtim kızlar.
Evine çağırdı, biz varken kırk K izlendi, şimdi izleniyor. Melis Ay teşekkür ederim Melis Ay. Ben evime onları çağırmadım. Ben şimdi bir parti yapayım. Hira'nın doğum gününde gene ben yetmiş K izleniyordum. O da yedeğin yedeğin sayfasındaydım. Ben kimseden de prim kasmadım. Ben her zaman izlenen bir kadınım. En ufak şeyimde, en ufak olayımda, en ufak bir şeyimde gene kendimi izletebilirim. Şu an ben bakmayın yayınlara odaklanmıyorum eskisi gibi. Umursamıyorum. Melis sağ ol aşkım bu arada. Yoksa ben kimseyle benim prim, kimsenin primine ihtiyacım yok. Kimse benim evime gelse de gelmese de ben gene izleniyorum. Ne alaka? Söyleyeyim. Şu ana kadar arkadaşlarımdan, dostlarımdan, sevgilimden ayrıldığım, konuşmadığım insanlardan kim bana yol vermiş? Ben hepsine yol verdim. Bunu unutmayın. Ben hepsine yol verdim ben. Kim bana yol vermiş? Niye yalan söylüyorsunuz?